Çünkü ben onu sildim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Duy Beni dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Analizimiz ve tüm detaylar videomuzda. Duy Beni dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Duy Beni dizimizin yeni bölümde Kanat ve Ekim herkese rağmen aşklarını yaşamaya çalışsa da önlerine bir sürü engeller çıkacaktır. Özellikle Melisa'nın uçurumdan intihar etmeye çalışması Kanat'ı çok korkutacaktır. Bundan sonra Melisa'nın kendisine zarar vermemesi için Kanat Melisa'ya bu süreçte destek olacaktır. Bu durum Ekim'in Melisa'yı kıskanmasına neden olacaktır. Melisa'nın bu süreçte bir diğer destekçisi ise Ozan olacaktır. Ozan her ne olursa olsun hep Melisa'nın yanında olmaya çalışacaktır. Leyla ise bundan Aziz'le birlikte olup Ekim'e türlü türlü tuzaklar kurmaya çalışacaktır. Ekim bütün bu zorluklara rağmen Kanat'ı sevmekten vazgeçmeyecektir. Şimdilik analizimizin sonuna geldik arkadaşlar. Peki yeni bölüm hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir? Sizce yeni bölümde neler olacak? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca Duy Beni dizimizde en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşunca dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.